Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere PUBG hesabımı tanıtıyorum. Evet, nelerim var nelerim yok. Arkadaşlar böyle bir tane destansımız var. Ras Savaşçısı seti. Şöyle güzel. Bravo'nun geldiği zaman açmıştım. Şöyle sezon 8 seti var. Böyle bir tane Godzilla'mız var. Siyah Godzilla. Kırmızı Godzilla'mız var. RP sezon 12. Yani RP 12'nin kıyafeti var. 50. kademedeki 12, RP 12 var. RP 13. var. Şöyle göstereyim size kıyafeti. Güzel bayağı bir kıyafet. Şöyle 50. kademedeki. Arkadaşlar bonus pass'teki kıyafet. Sezon 14 RP'sinin kıyafeti. Şöyle kıyafetlerimiz var. Şöyle göstereyim size yavaş yavaş. 12 var. Bu da 13. Şöyle göstereyim şöyle size yavaş yavaş. Böyle bir şey var. Alt kasklarımız böyle. Bu var. Godzilla, Yaban Samurayı, Uğursuz, Kimyasal, İcat, Dalga Çılgınlığı. Şöyle beyaz bir şey var. Bu da kırmızı. Böyle değişik değişik. Dalga çılgınlığı diye bir kaskım varmış. Valla ben de yeni öğreniyorum. Evet. Şöyle sezon 3'ten bir tane saçımız var. Sezon 6'dan bir tane güzel kafalık var. Sezon 13. Sezon 12 pardon, bu da sezon 13. Şöyle değişik bir tane kafa var. Şöyle maske, saç, şapka, kulaklık. Evet, internetimiz gitti. Şöyle saçım var. Şöyle bir tane daha saçım var. Şöyle bir yerlere gereksiz şöyle takalım. Bir tane gözlüğümüz var. Gözlük. Böyle koca burunlu bir şey var. Şu çok güzel bir gözlüğümüz var. Şunu kaldır. Kendine gel ya. Bunun gizlenmesi gerekiyor. Tamam. Şöyle bir tane gözlüğümüz var. Maskelerimiz böyle. Bir tane böyle. Şöyle böyle. Şöyle arkadaşlar. Geçelim. Kazaklarımızdan bu var. Bu var. Şöyle. Şöyle güzel ince bir şey var. Şöyle bir kazak var. Gördüğünüz gibi şöyle. Beyaz bir tane tişörtüm var. Gördüğünüz gibi ben şunu yine giyeyim.
Pardon, atladık. Bir tane Firavun çantam var. Gördüğünüz gibi. Bir tane de sandık gibi bir şey var. Bir tane de Godzilla canavarı var. Yani Godzilla çantası, tavşan çantası, çılgın laboratuvar. Evet, Firavun çantamız var. Bir tane kırmızı. Şöyle sezon 12. Şöyle şöyle. Kıyafetlerimiz var. Ve bir tane eteğimiz var. Bir tane ayakkabı, sezon 2 ayakkabısı var. Gördüğünüz gibi. Buralarda bir şey yok. Silahlara geçelim. Silahlarda bir tane bir seviye keşif birliği kılıcı var. Bir tane Godzilla alevli kılıcı var. Ben geldi şunu kullanıyorum. Bir tane tavamız var. Hançerimiz var. Gördüğünüz gibi yakın tabanca, bir tane bu var. Ve bu var. Gördüğünüz gibi bir tane akrep var. Evet. Pompalımız var. Böyle pompalı var. 3 seviye. Hafif makinemiz var. 2 tane UMP'miz var. Bir tane Uzi'miz var. 2 tane de P90'ımız var. Keskin nişancı, 2 tane böyle SKS, VCS, Mini, MK14, SLR, Kubu, MK12. Şöyle nişancı göstereyim. Bir tane Kar 98'im var. Bir tane de AMR'm var. Nihai AMR'miz. Ay AMR. AMR ne ya? AMR. Bir tane M16'm var benim. Böyle bir tane değişik M4'üm var. Takmaya boş. Bir tane Groza'mız var. Böyle M7'miz var yükseltilmiş. MK kaç? MK47'miz var. AG36 var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar silahlarımız böyle. Şu M7'mizi alalım. Yakın dövüş kolu. Evet. Şimdi arabalara geçelim. Böyle bir tane arabam var değişik. Buharlı yarışçı. Bir tane böyle sedan Toros'umuz var. Bir tane sedanımız var şöyle. Buggy'miz bir tane var böyle bir seviye. Bir tane böyle değişik tavşan var. Şimdi bir tane de şöyle. Buralar böyle Firavun hareketi var. Şöyle şöyle hareketlerimiz var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şey değiller. Şöyle. Bir tane Firavun çatla paraşütü var. Güzel, başka bir şey yok. Bir tane kaykayımız var burada. Yani şu uçaklara geçelim. Bir tane uçağımız var böyle. Bir tane de bombamız var. Bir tane şöyle Godzilla'lı bombamız var.
Bir tane Fravo'nun sisi var. Pöletici bir tane pembiş. Arkadaşlar arka planımız var. Kaç günlük? 2 günlük. Burada bir şey var mı? Buralarda sanırım bir şey yok. Evet, bir şey yok. Şimdi neye geçelim arkadaşlar? Silahlara. Direkt arkadaşlar maalesef sıfır. Hiç yok. Şöyle lavuklara geçelim. Yani yükseltilmiş silahlara. Şöyle bir seviye palamız var. Keşif birliği. 3 seviye max seviye bir tane bakır gezicisi. Pompalımız var. RP'den gelen. Bir tane daha palamız var. Şöyle MK10 kaç lan bu? MK10 47. Bir tane böyle AMR var. Bir seviye. Böyle M7'miz var. 3 seviye. Arkadaşlar bunu ölüm duyurusu yapacağım ama maalesef boyam eksik ve materyalim bir tane yok. Silahlarımız böyle. Şimdi arkadaşlar en önemli yere geldik. Destansı. Şöyle geçelim destansıya. Arkadaşlar kaç tane normal kalıcı pek sahip oluyor boş. Destansı gösteriş. 14 tane destansım var arkadaşlar. Yani bu RP sezonu açarsam eğer 14, 15, 16, 17 tane şeyim olacak destansı. Evet arkadaşlar sanırım bu kadar inceleme. Bakalım RP'mizde neler var bugün. RP'miz 18 boş. Arkadaşlar gelecek sezon ya da bu sezon Fatih olmamı istiyorsanız yorumlara lütfen yazınız. İsterseniz Fatih olabilirim. Arkadaşlar kanala abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.